Mutlu günün bugün. Darısı kızın başına.
Bak var ya, arkayı bir şeyle toplasaydın. Aha,
Şöyle bir saniye.
Bir saniye.
Burada.
Ee, eşimle ikimiz de motosiklet kullanıcısıyız. Hem motosikletin farkındalığını e, insanlarımıza, e, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza öğretmek amacıyla hem trafikte bizi de insanlar biraz benimsesin, tanısın, artık öğrensin ve bir araçtan sayması için biz de bir farkındalık yapalım dedik. Hem kullandığımız motosikletlerle, ondan sonra gelin arabamızda gelin motoru yapalım dedik. O şekilde başladı.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Motor sayesinde tanıştığımız için özellikle motor olayına her defasında vurgu yapmak istedik. En önemlisi de düğünümüzdü. Düğünümüzde motor sayesinde tanıştığımız için bu şekilde yapmak istedik. Çok da güzel oldu. <laughs>
Heyecandan dolayı biz bir kısmını görebildik. Hani e, yani güzeldi herkesin el sallaması, işte helal olsun tarzında tezahürat etmeleri tabii hoşumuza gitti.
Evet.
Nasıl? Bu şey oluyor. Motosiklet hani önceden e, Avrupa'yı filmleri izlememizden kaynaklı hani serseri motosiklet kullanıcı serseri imajı vardı. Artık yavaş yavaş bu imajı kırıyoruz. İşte birçok motosiklet kullanıcısı mühendis, doktor, avukat ki e, yok başkanımız bile bir ara motosiklet kullanıyordu. Yani artık vasıflı insanların motosiklet kullandığını bir nevi de e, öğretmek. Eşim polis memuru, ben Kardemir'de elektrik otomasyon sorumlusuyum. Yani parasızlıktan değil, serserilikten değil, keyif amacında ve spor amaçlı biniyoruz biz bu motosikletlere. Teşekkür ederim.
Evet, buradayız. Şöyle alalım.